Arkadaşlar, insanları uğurlarken bizim kültürümüzde gidenin arkasından bir su dökeriz ya böyle. Su gibi git, su gibi gel deriz. Bu gelenek sadece bizde yok, biliyor musunuz? Bütün Balkan ülkelerinde bunu görebiliyorsunuz. Hatta Irak'ta, İran'da da bunu görebiliyoruz. Peki neden bunu yapıyoruz? Bu hareket aslında temelinde libasyon ismi verilen bir dini ritüel. Libasyon aslında bir tanrıya, atalarımıza ya da ruhlara saygı göstermek için değerli bir sıvının ya da içkinin yere dökülmesi. Eskilerde şarap, su, zeytinyağı, bal, süt gibi sıvıları libasyon olarak tanrılara adarlarmış insanlar. Tanrım, ben bana verdiğin bu sıvının bir kısmını sana kurban ediyorum ki sen de bana merhamet et. Bir de Türklere özgü olarak şöyle bir şey var. İslam öncesindeki dinimizde doğanın görünmeyen gizli güçlerle dolu olduğuna inanıyorduk. Bizim için doğadaki her şeyin bir ruhu vardı arkadaşlar. Ve suya özgü koruyucu ruhlara da su iyesi diyorduk. Ve bu varlıkları Tengri'nin hizmetkarı olarak kabul ediyorduk. Yani bir de bu sebeple Türkler olarak yolculuğa çıkan insanın peşinden su dökmek onu su iyesine, en temelinde Tanrı'ya emanet etmek anlamına geliyor olabilir. Bundan sonra su dökerken aklınıza bunlar gelsin. Bugünlük merak köşemiz bu kadardı.